Evet Aydın, hoş geldin bakalım. Seni tanıyabilir miyiz öncelikle?
Denizli'de yaşıyorum. Besyo'ya hazırlanıyorum bu sene.
Nerelisin Aydın?
Denizliyim. İşte beden öğretmenliğini düşünüyorum.
Üniversite olarak beden eğitimini düşünüyorsun.
İşte
Kaç seneden beri futbol oynuyorsun? Futbola nerede başladın?
8 senedir oynuyorum. Yeşilköy Spor'da başladım.
Hı.
Altyapıda.
A takımda oynama şansın oldu mu hiç?
Evet, 2 senedir A takımdayım. Çıkmalıyım şeylerim oldu işte.
Evet. Yeşilköy Spor'da kimlerle çalıştın hoca olarak?
Şimdi Şükrü Akar, Mevlüt Sarıçam, Levent Hoca, Levent Hoca, sonra işte bayağı bir hoca, Kenan Tik.
Kenan Atik.
Çok yararları oldu hepsinin.
Peki bu sezon 2012-2013 sezonunda Yeşilköy Spor'un hedefleri var. Daha doğrusu Bal Ligi'ni hedefliyorlar. Geçen gün yapılan iftar yemeğinde de bunu gördük. Peki senin kendi şahsi hedeflerin nedir bu sezon için?
Kendi hedeflerim, bütün maçlarda banko, top oynamak. Yani her maç çıkmak yani.
Oynamak istiyorsun yani bu sezon.
Yani formayı sezon sonuna kadar vermek istemiyorum.
Çok teşekkürler, sağ olasın.